Ortalama kırkar tane üyemiz oluyor. kırk beş olan var, elli olan var. Yani toplamda aktif şu an Malatya Ticaret Borsası bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş. İlk kurucu başkanımız Hamit Evliyaoğlu. O günden bugüne yaklaşık on iki tane başkanımız, e, hizmet vermiş buraya. Muhtarlar bizim için, e, çok kıymetli. Bunu sadece bir cümlenin içerisine sıkıştırarak, e, söylemiyoruz. E, bizim gerçekten, e, kamuoyunda, e, insanlarımıza, vatandaşlarımıza hızlı bir şekilde iletişim kurabilmemizin en kıymetli ve en değerli yolu. E, biz gerçekten ticaret borsası olarak, e, bütün muhtarlarımızı önemsiyoruz. E, çünkü çok önemli bir görev ifa ediyorlar. Yani biz her ne kadar bu kurumları burada temsil ederken, e, sizlerle kurmuş olduğumuz, e, yakın ilişkilerle onlara ulaşmaya çalışsak bile, ama siz her mahallenizde her bir bireyin gerek, e, problem gerek sıkıntılarında onlarla, e, sürekli iç içesiniz. Bir muhtar bir mahallenin hem babası hem annesi hem kardeşi hem, e, yani onun en zor gününde, e, cenazesinde, düğününde, e, onun yanı başındaki en kıymetlisi. E, onun için çok kutsal bir görev ifa ettiğinin de mutlaka ben muhtarların farkında olduğunu düşünüyorum. Malatya bizim ortak paydamız, Kayısı da bizim ortak paydamız. Dolayısıyla hep birlikte, e, Malatya'mıza hizmet ediyoruz. Biz de ticaret borsası olarak elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz.
Malatya Muhtarlar Derneği olarak Malatya Ticaret Borsası Başkanımız Ramazan Bey'i makamına ziyaret ederek iki bin yirmi iki yılındaki kayısı ile ilgili, işte ortak paydamız olan Malatya'mızın kayısı ile ilgili başkanımızın yapmış olduğu yapacaklarla ilgili istişarelerde bulunduk. Kendisinin de göstermiş olduğu ev sahipliğinden dolayı, muhtarlarımıza göstermiş olduğu ilgi alakadan dolayı şahsım ve derneğim adına teşekkür ederim, saygılarımı sunuyorum.
on tane ticaret borsası var arkadaşlar. Toplam oda ve borsa sayısı üç yüz altmış beş. Yani Türkiye'de toplam üç yüz altmış beş tane ticaret sanayi odası ve borsa var. Bu oda ve borsaların toplamının çatısı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği. Bina, beş bin metrekare bir binamız var. Burada on beş tane personelimiz var arkadaşlar.